Malatya'mın taşını, toprağını, e, insanını, sokakta gezen hayvanını bile özlüyorum şu an. Öyle bir sevgiyle, öyle bir aşkla e, Malatya'mızın eski haline dönmesini içim yana yana istiyorum. Malatya'mı bırakıp giden e, Malatyalı sevdiğim dostlarımı bir an evvel e, yanımda, memleketimde görmek istiyorum. Herkes paramparça oldu, güzelim Malatya gibi. İçimden ağlamak geliyor ama inanın e, kendimi zor tutuyorum. Her şeyi çok özledik. Sokakta gezen Malatya'nın köpeğini bile özledik. İnşallah en kısa sürede güzelim Malatya'm toparlanır e, ve sevdiğim insanlar e, şehrime, memleketime döner. Allah'tan e, tek isteğim o ayağa kalkması. Tabii şu var ki e, istediği kadar yenilensin, yapılsın ama e, eski Malatya'yı e, bulmak gerçekten çok zor. Çok zor. Yani eskiye dönmek çok zor ama en azından şehirden giden hemşerilerimiz bir an evvel dönerse e, o bizim için e,